Mehmet Yılmaz, 36 yaşında, İstanbul'daki prestijli Anatolia Holding şirketinde bekçi olarak çalışan, karısı Ayşe'yi kanserden kaybettikten sonra 5 yaşındaki kızı Elif'i tek başına büyüten bir baba, ilk kez Zeynep Özdemir'i gördüğünde 8 yaşındaki CEO kızının 100 milyon dolardan fazla servete sahip olan Kemal Özdemir'in çocuğunun bir şeylerin çok yanlış olduğunu hemen anladı. Zeynep şımarık değildi, parçalanmıştı. 8 yaşında son 3 yılda 23 dadı kovulmuş, hiçbir okul kabul etmez olmuş, şiddetli davranışlar, kontrol edilemez öfke nöbetleri ve kendi mali imparatorluğuyla o kadar meşgul ki ebeveyn olmayı unutmuş bir baba. Herkes Zeynep'ten vazgeçmişti. Psikologlar, eğitimciler, uzman dadılar hepsi aynı şeyi söylüyordu. Bu çocuk imkansız, hiçbir şey yapılamaz. Ama Zeynep, patlayıcı bir öfke nöbetinde, ana holde 50.000 liralık antika bir vazoyu kırdığında ve Mehmet azarlamak ya da yargılamak yerine herkes geri çekilirken yanına oturduğunda ve daha önce kimsenin ona söylemediği bir şeyi fısıldadığında, kızgın olduğunu biliyorum ve kızgın olmak tamam ama sana kendine zarar vermeden nasıl kızgın olacağını göstereyim mi? Mucizevi bir şey oldu. 8 yılda ilk kez Zeynep Özdemir durdu, başını kaldırdı ve kendisinden nefret etmeyen birini gördü, kendisinden korkmayan birini, kendisini anlayan birini. Kemal Özdemir her şeye sahipti. 42 yaşında Anatolia Holding'i kurmuştu. Türkiye'nin en büyük endüstriyel ekipman ithalatçısı. Yıllık gelir 150 milyon dolardan fazla. Bebek'te villa, lüks arabalar, güç, saygı ama 8 yaşındaki kendi çocuğunu kontrol edemiyordu. Zeynep Özdemir tüm İstanbul'da imkansız çocuk olarak biliniyordu. 3 yılda 23 dadı. Her biri en fazla 2 ay dayanmıştı. Biri Zeynep kasıtlı olarak laptopuna meyve suyu döktükten sonra ayrıldı. Bir diğeri kızın o kadar acımasız şeyler söylemesinden sonra ağlayan kadın ayrıldı. Bir başkası Zeynep evden kaçtıktan ve 3 saat sonra bulunduktan sonra. Özel okullar mı? Haftalar sonra onu uzaklaştırıyorlardı. Sonuncusu İstanbul Uluslararası İngiliz Okulu'ydu. İstanbul'daki en pahalısı, Kemal'e kibar ama kesin bir mektup göndermişti. Üzgünüz, ancak Zeynep'in sergilediği davranışları personelimiz yeterince yönetemez. Psikologlar mı? 7 farklı. Hepsi aynı şeyin varyasyonlarını söylüyordu. Ciddi duygusal bozuklukları var. Muhtemelen annesinin ölümüne tepki, yoğun terapiye, ilaçlara, son derece katı yapıya ihtiyacı var. İlaçlar mı? Kemal denedi. Zeynep tükürdü. Ya da sakladı. Ya da o kadar şiddetli krizler yaptı ki Kemal kendini yaralayacağından korkarak vazgeçti. Gerçek daha basit ve daha acı vericiydi. Kemal Özdemir nasıl baba olunacağını bilmiyordu. Bir şirket yönetmeyi biliyordu. Milyonlar kazanmayı biliyordu. Ama annesini 5 yaşında kaybeden ve şimdi acı ve kontrolsüz öfke kasırgası olan 8 yaşında bir kızla nasıl bağlantı kuracağını bilmiyordu.
Zeynep'in annesi Selin, kız 5 yaşındayken kanserden öldü. Hastalıktan önce Selin Zeynep için her şeydi. Sıcak, mevcut. Onunla oynardı, hikayeler okurdu, gülerdi. Pankreas kanseri teşhisinden sonra en agresiflerinden biri Selin hızla söndü. 6 ay, sağlıklıdan ölüye. Zeynep anlamamıştı. 5 yaşında nasıl anlayabilirdi ki? Anne hastaneye gitti. Anne geri dönmedi. Baba çok ağladı ama sonra hiç ağlamadı ve giderek daha çok yoktu. Kemal işe boğuldu. Acıyı işlemenin bildiği tek yoluydu. Anatolia Holding patladı. Günde 18 saat çalıştı. Zeynep dadılara bırakıldı. Ona bakmak için ücret alan yabancılar. Ve küçük kız parçalanmaya başladı. 6 yaşında ilk öfke nöbetleri, 7 yaşında şiddet, vurdu, eşyaları fırlattı. 8 yaşında tamamen kontrolsüzdü. Kötü olduğu için değil, parçalanmış olduğu için ve kimse ona nasıl yardım edeceğini bilmiyordu. Mehmet Yılmaz, Anatolia Holding'de bir yıldır bekçi olarak çalışıyordu. 36 yaşındaydı ve Kemal'inkine benzer ama sonsuz daha az kaynaklarla bir hikayesi vardı. Mehmet, Ayşe ile evliydi. Bir kızları olmuştu, Elif, şimdi 5 yaşında. Elif'in doğumundan 2 yıl sonra Ayşe göğüs kanserine yakalandı. Agresif. Mehmet tedavileri ödemeye çalıştı ancak pahalı özel klinikler için parası yoktu. Devlet sistemi elinden geleni yaptı, yeterli değildi. Elif 3 yaşındayken Ayşe öldü. Mehmet yalnız kaldı, küçük bir kızla. Küçük bir maaşla araba tamircisi olarak çalışıyordu. Daha iyi bir şeye ihtiyacı vardı. Anatolia'da bekçi pozisyonu için başvurdu. Ödeme makuldü, ayda 8.000 lira. Kira, yemek, Elif için kreş için yeterli. Ama daha da önemlisi sabit program. Gece vardiyası yok. Akşamları Elif için evde olabilirdi. Sabahları onu kreşe götürebilirdi. Baba olabilirdi. Elif, Mehmet için her şeydi. Ayşe'yi kaybettikten sonra Elif evreninin merkezi oldu. Ve Kemal'in aksine acıdan kaçınmak için işe boğulan Mehmet kendini mevcut olmaya zorladı. Çünkü biliyordu, Elif annesini kaybetmişti, babasını da kaybedememezdi. Mehmet ve Zeynep arasındaki ilk karşılaşma kazaraydı ama kehanetti. Pazartesi sabahıydı. Mehmet ana holde temizlik yapıyordu. Pahalı mermer, dekoratif bitkiler, kaidede duran 50.000 liraya değerlenen antika Çin vazosu. Kemal Özdemir telefonla 1 milyonluk işlem tartışarak aceleyle girdi. Arkasından yaklaşık 50 yaşlarında bir kadın, son dadı Fatma Hanım, kaotik koşan bir kızla adım uydurmaya çalışıyordu. Zeynep Özdemir, 8 yaşında. Uzun sarı saçlar, bakımsız, öfke dolu mavi gözler, pahalı ama ihmalkar giyinmiş, designer bir bluz buruşuk pantolonunda lekeler. "Zeynep dur," diye bağırdı Fatma Hanım bitkin.
Zeynep dinlemedi. Holde koşuyor, kasıtlı olarak şeylere çarpıyordu. Kemal telefonundayken bir el kaldırdı. Evrensel şimdi değil işareti. Mehmet temizliği bıraktı, gözlemledi. Başkalarının görmediği bir şey gördü. Zeynep kaotik koşmuyordu, stratejik koşuyordu, vazoya doğru. Mehmet tepki verebilmeden Zeynep vazoya ulaştı. Doğrudan babasına baktı, bakıp bakmadığını kontrol ediyordu. Kemal telefona dalmıştı. Onu fark etmiyordu bile. Ve Zeynep vazoyu itti. Ağır çekimde düşüş, kırılma. 50.000 lira kırık parçalar, sessizlik. Kemal sonunda dikkat ederek döndü. Vazoyu gördü, gözleri büyüdü. Zeynep! Kız kaçmadı. Orada duruyordu, kırıklara bakıyordu. Ağır nefes alıyordu. Tepkiyi bekliyordu. Kemal yaklaştı, öfkeli. Bunu neden yaptın? Ne kadar ettiğini biliyor musun? Zeynep cevap vermedi. Sadece ona baktı. Başarı ifadesi değil, çaresizlik ifadesi. Fatma Hanım parçaları toplamaya başladı, derin özür diledi. Kemal bağırmaya devam etti. Zeynep karşılık bağırmaya başladı. Kelimeler, çığlıklar, kaos. Mehmet içgüdüsel olarak yaklaştı. Parçalar için değil, Zeynep için. Yere oturdu, onun seviyesinde. Bir metre uzakta. Ona dokunmadı, azarlamadı, sadece orada oturuyordu. Zeynep krizin ortasında onu gördü. Bir saniyeliğine durdu, kafası karışmıştı. "Neden oturuyorsun?" diye agresif sordu. Mehmet sakin cevap verdi. "Çünkü senin seviyendeyim. Böyle konuşmak daha kolay." "Konuşmak istemiyorum." "Tamam, o zaman sadece burada otururum." Yanıtın sadeliği Zeynep'i şok etti. Genellikle yetişkinler bağırır, çeker, zorlar. Bu sadece oturuyordu. Kemal tekrar çalan telefonla dikkatini dağıttı. Hızla ayrıldı. "Fatma Hanım ilgilenin, toplantım var." Dadıyı ve Mehmet'i bıraktı. Fatma Hanım titreyerek Zeynep'i tutmaya çalıştı. Kız vurdu. Mehmet sakin bir şekilde dedi. "Fatma Hanım, deneyebilir miyim?" Dadı bitkin bir şekilde başını salladı ve geri çekildi. Mehmet yerde kaldı. Zeynep ona şüpheli bakıyordu. "Biliyor musun?" dedi Mehmet yumuşakça. "Benim bir kızım var. Elif, 5 yaşında. Bazen kızgın, çok kızgın. Ve o zaman dikkat çekmek için şeyler yapar. Çünkü üzgünüm ya da birini özledim demenin başka bir yolunu bilmiyor." Zeynep çatıldı. "Üzgün değilim. Tamam. Ve kimseyi özlemiyorum. Tamam." Mehmet itiraz etmedi. Sadece kabul etti. Zeynep yere oturdu. Aniden yoruldu. Kırıklara baktı. Vazo zaten çirkindi. Mehmet hafifçe gülümsedi. Oldukça çirkindi. İlk kez Zeynep neredeyse gülümsedi. Neredeyse. Vazo olayından sonra Mehmet fark etmeyi bırakamadı. Zeynep haftada 3 kez Kemal ile ofise geliyordu. Fatma Hanım aniden istifa ettikten sonra Kemal onu evde bırakacak kimsesi yoktu. Mehmet kalıpları gördü. Zeynep kötülükten şiddetli değildi, çaresizlikten şiddetliydi. Her krizin bir tetikleyicisi vardı. Babasının onu görmezden gelmesi.
Birinin ona tepeden bakması, birinin onu zorlamaya çalışması. Ama Mehmet yakındayken temizlik yaparak, sessizce çalışarak Zeynep sakinleşiyor gibiydi. Hemen değil ama yavaş yavaş. Bir gün Zeynep ana holde oturuyordu, canı sıkılmış ve öfkeliydi. Kemal toplantıdaydı. Dadı yok, Kemal geçici olarak vazgeçmişti, kendisi halledeceğini söylüyordu. Bu da Zeynep'in gözetimsiz bırakılması anlamına geliyordu. Mehmet paspasla geçiyordu. Zeynep onu durdurdu. Sen yere oturan kişisin. Evet, ben Mehmet'im. Ben Zeynep ama muhtemelen biliyorsun. Herkes kötü çocuk olduğumu biliyor. Mehmet durdu. Kötü olduğunu düşünmüyorum, kızgın olduğunu düşünüyorum. Zeynep gözlerini kırpıştırdı. Bunu neden söylersin, beni tanımıyorsun. Mehmet yanındaki sandalyeye oturdu. Çünkü kızım Elif benzer bir şeyden geçti. Annesi Elif 3 yaşındayken öldü ve bir süre Elif çok kızgındı. Eşyaları fırlatırdı, bağırırdı, vururdu. Kötü olduğu için değil, parçalanmış olduğu için ve bunu nasıl söyleyeceğini bilmiyordu. Zeynep yoğun bir şekilde ona baktı. Senin annen de öldü mü? Annem 5 yaşındayken öldü. Kanser. Sessizlik. Zeynep işledi. Benim annem kanserden öldü. 5 yaşındaydım. Mehmet yavaşça başını salladı. Biliyorum, çok çok üzgünüm. Zeynep yere baktı. Herkes bunu söylüyor ama kimse anlamıyor. Haklısın. Çoğu anlamaz. Çünkü bunu yaşamamışlar. Sen yaşadın mı? Evet. Ayşe'yi kaybettim, karımı, Elif'in annesini ve bu yaşadığım en zor şeydi. Zeynep başını kaldırdı. Kızdın mı? Çok, her şeye öfkeliydim. Doktorlara, Allah'a, dünyaya, kendime. Ne yaptın? Çok ağladım, yastığa bağırdım. Bir süre boks torbasına vurdum. Ve sonra Elif bana ihtiyaç duyduğunda sadece öfkeli olmak yerine baba olmayı öğrendim. Zeynep düşündü. Babam bunlardan hiçbirini yapmıyor. Sadece çalışıyor. Beni görmezden geliyor. Ve fark etmesi için bir şey yaptığımda bana bağırıyor. Mehmet bu küçük kız için acı hissetti. Tam olarak ne olduğunu biliyordu. Kemal çalışarak acıdan kaçıyordu. Zeynep bildiği tek yolla, aşırı davranışla, umutsuzca dikkat çekmeye çalışıyordu. Babanın da kızgın olduğunu düşünüyorum. Ama bunu nasıl göstereceğini bilmiyor. Yetişkinler bazen duygularda aptalca. Zeynep neredeyse kıkırdadı. Yetişkinlerin aptal olduğunu söyleyen ilk yetişkinsin. Mehmet gülümsedi. Bazen öyleyiz. Özellikle duygularda. Konuşma toplantıdan çıkan ve telefonla bağıran Kemal tarafından kesintiye uğradı. Zeynep anında kapandı. Mehmet dönüşümü gördü. Açıktan öfkeliye saniyeler içinde. Kemal ona bakmadı bile. Sadece, "Zeynep, hadi, gidiyoruz" ve çıkışa doğru yöneldi. Zeynep yerinde kaldı. Mehmet ne geleceğini gördü, kriz. Ama Zeynep patlamadan önce Mehmet fısıldadı, Derin nefes al. 3 kez, yavaşça, yardımcı olur. Zeynep ona baktı ve ilk kez denedi, nefes aldı, verdi, 3 kez, krizi tamamen önlemedi ama azalttı. Zeynep hiçbir şey atmadan babasının peşinden gitti. Bu bir başlangıçtı. Haftalar geçti. Mehmet ve Zeynep arasındaki etkileşimler daha sık hale geldi. Kemal bunalmış ve dadısız, Zeynep'i neredeyse her gün ofise getiriyordu. Mehmet işini yapıyor ama oradaydı, mevcut ve Zeynep onu aramaya başladı. Bir perşembe Zeynep yine holde bırakıldı. Kemal 3 saatlik toplantıda. Zeynep sıkılmış ve öfkeli olay çıkarmaya başladı. Bitkileri devirdi, dergileri fırlattı. Sekreterler onu görmezden geldi. Tepkilerin onu daha kötü yaptığını öğrenmişlerdi. Mehmet paspasla göründü. Her zamanki gibi yere oturdu. Zor bir gün mü? Zeynep durdu. Her gün zor. Haklısın, bu zor. Zeynep yere oturdu. Neden hep buradasın? Çünkü burada çalışıyorum. Ve belki de burada olacak birine ihtiyacın olabilir gibi görünüyor. Seni kontrol etmek için değil, sadece olmak için. Zeynep işledi. Neden umursuyorsun? Ben senin çocuğun değilim. Mehmet üzgün bir şekilde gülümsedi. Değilsin ama mücadele eden küçük bir kızsın ve en azından biraz yardım edebilirsem neden yapmayayım? Diğer herkes vazgeçti. Ben kolay vazgeçmem. Zeynep uzun uzun ona baktı. Elif şanslı. Sana baba olarak sahip olduğu için. Kelimeler Mehmet'i kırdı ama aynı zamanda Zeynep'i de. Çünkü babasının Mehmet gibi olmadığını fark ediyordu ve bu acıtıyordu. Dönüm noktası bir cuma geldi. Kemal'in ana konferans salonunda yabancı yatırımcılar için önemli bir sunumu vardı. Yüz binlerce lira tehlikedeydi. Zeynep'i evde bırakamazdı. Müsait dadı yoktu. O yüzden onu getirdi.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Sert bir şekilde söyledi. Ofisimde kal, dışarı çıkma, rahatsız etme. Anlaşıldı mı? Zeynep başını salladı. Ama Kemal gittiğinde öfkesi patladı. Çünkü babası onu görmüyordu. Onun için sadece yönetilmesi gereken bir sorun olarak vardı. Zeynep ofisten çıktı. Doğruca konferans salonuna gitti. Kemal'in sunumunun ortasında kapıyı açtı. Baba! Kemal durdu, şok oldu. Yatırımcılar baktı. Asistanı hızla onu dışarı çıkarmak için ayağa kalktı. Zeynep bağırmaya başladı. Vurmaya. Tam kaos. Kemal, utanmış ve öfkeli, ona doğru geldi. Zeynep şimdi! Ama Mehmet oradaydı. Salon yakınındaki koridoru temizliyordu. Her şeyi duydu, içeri girdi. Bay Özdemir, yardım edebilir miyim? Kemal, yüzü kıpkırmızı. Hayır, ben hallederim. Ama halledemiyordu. Zeynep tam kriz halindeydi. Vuruyordu, bağırıyordu. Tamamen teselli edilemez. Mehmet yaklaştı, yere oturdu Zeynep'in seviyesinde. Ona dokunmadı, sadece yumuşakça konuştu. Zeynep, buradayım, benimle nefes al, nefes al. 1, 2, 3.
Zeynep, gözyaşları ve çığlıklar arasında onu duydu. Karşılık bağırmayan tek sesti. Yapamam, yapamam, yapabilirsin, sadece benimle, nefes al. Ve mucizevi bir şekilde Zeynep nefes almaya başladı. Mehmet devam etti. Yumuşakça, sürekli, mevcut. 5 dakika sonra saatler gibi görünen Zeynep konuşacak kadar sakinleşti. Sadece, sadece babamın beni görmesini istiyorum. Sesi kırılmıştı. Mehmet tamamen çaresiz duran Kemal'e baktı ve ilk kez Kemal Özdemir gördü. Kötü bir çocuk görmüyordu. Parçalanmış bir çocuk görüyordu. Mehmet fısıldadı. Bay Özdemir, sanırım Zeynep'in şu anda disipline değil size ihtiyacı var. Sadece size. Kemal, yıllardır ilk kez gözlerinde yaşlarla yere oturdu. Kızının yanına. Ve kelimeler olmadan onu kucakladı. Zeynep ağladı. Öfkeden değil, kurtuluştan. Olaydan sonra Kemal radikal bir karar aldı. 2 hafta boyunca tüm toplantıları iptal etti. Daha önce hayal edilemez bir şey. Ve Mehmet'ten yardım istedi. Ne yapacağımı bilmiyorum, dedi Kemal ofisinde, ilk kez savunmasız bir şekilde. Sen ona ulaşmayı başardın. Nasıl? Mehmet oturdu. Sihir değil Bay Özdemir, mevcudiyet. Onu, davranışını değil, onu görmek. Her krizin bir isyan eylemi değil, bir yardım çığlığı olduğunu anlamak. Kemal dinledi, gerçekten dinledi. Ama bağırdığında, vurduğunda içgüdüm onu kontrol etmek, durdurmak. Herkesin içgüdüsü bu. Ama Zeynep'in kontrole değil anlayışa ihtiyacı var. Elif bir kriz geçirdiğinde hemen cezalandırmam. Önce sakinleşmesine yardım ederim. Sonra neler olduğunu konuşuruz. Sonra uygunsa sonuçlar. Ama önce bağlantı. Kemal işledi. Ama nasıl bağlanacağımı bilmiyorum, unuttum. Ya da belki hiç bilmemiştim. Mehmet üzgün bir şekilde gülümsedi. Öğrenilir. Başlamak ister misiniz? Mehmet, mesai sonrası Kemal'in Etiler'deki villasına gelmeye başladı. Çalışan olarak değil, mentor olarak. Kemal için. İlk ders, mevcudiyet. Telefonu bırak, dedi Mehmet. Zeynep'le beraberken Zeynep'le ol. Yarım dikkatle değil, tamamen. Kemal denedi. İlk gün telefon onu geri çağırmadan önce sadece 10 dakika başardı. Ama deniyordu. İkinci ders aktif dinleme. Zeynep konuştuğunda kafanda cevap hazırlama. Sadece dinle. Sonra duyduğunu tekrarla. Demek ki şu yüzden kızgınsın. Bu ona duyulduğunu gösterir. Kemal pratik yaptı, beceriksizdi. Ama Zeynep fark etmeye başladı. Baba gerçekten dinliyordu. Üçüncü ders, duygusal onaylama. O kadar kötü değil ya da ağlama deme. Kızgın olduğunu görüyorum, kızgın olmak tamam de. Duyguları gerçek. Onaylanması gerekir, küçümsenmemeli.
Bu Kemal için zordu. Tüm hayatı kontrol, küçümseme, güçle ilgiliydi. Ama denedi. Dördüncü ders, şefkatle sonuçlar. Zeynep yanlış bir şey yaptığında, evet, sonuçlar olmalı. Ama öfkeden değil, sevgiden. Kızgın olduğunu anlıyorum ama eşya atmak tehlikeli. Sonuç bugün dışarıda oynayamıyorsun. Ama yarın tekrar deneriz. Sonuç plus umut. Kemal not aldı, kelimenin tam anlamıyla. Şirketler yöneten milyoner nasıl baba olunacağı hakkında not alıyordu. Bir ay sonra değişiklikler görülebilirdi. Zeynep'in hala krizleri vardı ama daha az, daha kısa ve Kemal nasıl yanıt vereceğini bilmeye başlamıştı. Bir gün Zeynep yanlışlıkla bir bardak kırdı. Önce paniklere kapılırdı, bağırışları beklerdi. Kemal yaklaştı, nefes aldı. "İyi misin? Kesildin mi?" Zeynep gözlerini kırpıştırdı, şok oldu. "Hayır, istemedim, biliyorum. Kazaydı. Hadi birlikte temizleyelim." Ve ikisi birlikte temizledi. Bağırış olmadan, öfke olmadan. Zeynep Kemal'e baktı. "Baba, şimdi neden farklısın?" Kemal durdu, yere oturdu. "Çünkü kördüm Zeynep. Annen öldükten sonraki acımda o kadar kaybolmuştum ki seni de kaybettim. Ve çok üzgünüm, çok üzgünüm." Zeynep ağlamaya başladı, öfkeli değil, özgürleştirici. "Seni çok özledim baba, çok özledim." Kemal ona sarıldı. "Ben de seni özledim ve şu andan itibaren buradayım, söz veriyorum." Kemal baba olmayı öğrendikçe iki aile arasında beklenmedik bir dostluk oluştu. Kemal, Mehmet ve Elif'i bir hafta sonu villaya davet etti. Çalışan olarak değil, dost olarak. Elif, 5 yaşında, yumuşak, utangaç ve Zeynep, 8 yaşında, hala sert ama artık daha yumuşak tanıştı. Başta Zeynep mesafeliydi ama Elif masumiyetle yaklaştı. "Saçını sevdim, uzun." Zeynep gözlerini kırpıştırdı. "Teşekkürler. Benimle oynamak ister misin? Bebeklerim var." Yıllardır kimseyle oynamayan Zeynep tereddüt etti. Sonra başını salladı ve iki küçük kız oynamaya başladı. Mehmet ve Kemal uzaktan izliyordu. "İnanamıyorum," dedi Kemal. "Zeynep'in oynadığını gördüğüm ilk kez. Normal, huzurlu." Mehmet gülümsedi. "Elif'in bu yeteneği var. Ayşe öldükten sonra Elif çok empatik oldu. İnsanların ne zaman üzgün olduğunu hisseder ve onlara yardım etmek ister." Kemal Mehmet'e baktı. "Nasıl yaptın? Bu kadar büyük bir kayıptan sonra nasıl bu kadar iyi bir baba oldun?" Mehmet nefes aldı. "Mükemmel yapmadım. Elif uyuduktan sonra ağladığım günler oldu. Vazgeçmek istediğim günler. Ama onun için mevcut olmaya kendimi zorladım. Çünkü biliyordum annesini kaybetmişti. Babasını da kaybedememezdi. Bu yüzden öğrendim. Gün be gün, hata üzerine hata. Ama her zaman mevcut." Kemal gözyaşları hissetti. "Ben kaçtım, işe kaçtım ve bu süreçte Zeynep'i kaybettim. Ama şimdi buradasın. Önemli olan bu. Baştan başlamak için asla çok geç değil."
Yani aylar geçti. Zeynep dönüşüyordu. Bir gecede değil, kademeli olarak. Hala zor anları vardı ama iyi anları da vardı. İyi olanlar kötülerden daha fazlaydı. Kemal çalışma saatlerini azalttı. Minimuma değil ama makul olana. Zeynep ile kahvaltı yapıyordu. Onu okula götürüyordu. Travma konusunda uzmanlaşmış danışmanları olan Kemal'in kişisel olarak ödediği yeni bir okul. Öğleden sonra onu alıyordu. Birlikte oynuyorlardı. Zeynep terapiye başladı. Ama Mehmet'in önerdiği yas tutan çocuklarda uzmanlaşmış bir terapist. Bu sefer Zeynep katıldı. Çünkü Kemal onunla katıldı. Aile terapisi. Ve yavaşça Zeynep'i parçalayan acı iyileşmeye başladı. Bir akşam Kemal Mehmet'i villaya çağırdı. Bir ders için değil, bir sohbet için. Mehmet, sana bir şey teklif etmek istiyorum. Yardım için ödeme olarak değil, bunu ödeyemem. Ama bir teşekkür olarak. Anatolia'da bir pozisyon, bekçi değil, operasyon müdürü. Ayda 15.000 lira maaş, esnek program. Böylece Elif için nasıl Zeynep için olmayı öğrendiysem sen de olabilirsin. Mehmet şok oldu. Bay Özdemir, ben bunun için niteliğim yok. En önemli niteliğe sahipsin. İyi bir insansın, dürüstlükle ve geri kalanını sana öğretebilirim. Lütfen, kabul eder misin? Mehmet gözyaşlarıyla başını salladı. Evet, teşekkür ederim. 2 yıl sonra herkesin hayatı temelden değişmişti. Zeynep 10 yaşındaydı. Yeni okulda mükemmel bir öğrenciydi. Hala zor günleri vardı. Yas tamamen kaybolmaz. Ama araçları vardı. Terapi ve daha da önemlisi mevcut bir babası vardı. Kemal Özdemir farklı bir adamdı. Hala Anatolia'yı yönetiyordu ama artık onun kölesi değildi. Günde 8 saat çalışıyordu. Geri kalan zaman Zeynep'e aitti. Filmlere gittiler, birlikte yemek yaptılar, konuştular, güldüler. Mehmet Yılmaz artık Anatolia'da operasyon müdürüydü. İyi kazanıyordu. Elif iyi bir özel okula gidiyordu. Düzgün bir evleri vardı. Ama daha da önemlisi Mehmet aynı adam olarak kalmıştı. Mevcut, empatik, bağlantılı. Elif ve Zeynep kız kardeş gibi olmuştu. Her hafta sonu görüşüyorlardı, oynuyorlardı, konuşuyorlardı. 7 yaşındaki Elif hala yumuşak ve empatikti. 10 yaşındaki Zeynep ona karşı koruyucu ve sevecendi. Animasyon bir pazar iki aile gününü Emirgan Korusu'nda geçirdi. Kızlar oynadı. Mehmet ve Kemal bir bankta oturarak izledi. Bazen düşünüyorum, dedi Kemal, sana rastlamasaydım nasıl olurdu? Vazo günü orada olmasaydın. Sanırım Zeynep'i tamamen kaybederdim. Mehmet başını salladı. Sanmıyorum. Yolu bulurdun. Belki daha geç, belki daha zor. Ama onu seviyorsun. Önemli olan buydu. Ama sen bana nasıl yapılacağını gösterdin. Kızımı kurtardın. Ve beni. Mehmet gülümsedi. Ve sen bana bir şans verdin.
Elif için daha iyi bir hayat. Eşitiz. Kemal elini uzattı, Mehmet sıktı ama sonra Kemal onu bir kucaklamaya çekti. Hayır, bir arkadaştan fazlasın, hiç sahip olmadığım kardeşsin. Ve ailem benim ailem. Mehmet duygulanarak başını salladı. Ve ailen benim ailem. O akşam Zeynep Kemal'i kenara çekti. Baba, bir şey sorabilir miyim? Her şeyi canım. Sence annem bizimle gurur duyar mı nasıl olduğumuzla? Kemal gözyaşları hissetti. Annenin sana baktığını ve gülümsediğini düşünüyorum. Çünkü sen tanıdığım en cesur küçük kızsın. Çok şey atlattın. Ve şimdi çok güzel, zeki ve sevgi dolusun. Zeynep ona sarıldı. Seni seviyorum baba. Ben de seni seviyorum Zeynep. Dünyada her şeyden daha fazla. 5 yıl sonra Zeynep 15 yaşındaydı. Dengeli, empatik bir gençti. Çocuk psikoloğu olmayı hayal ediyordu. Çünkü benim gibi diğer çocuklara yardım etmek istiyorum. Elif 12 yaşındaydı. Yumuşak, sanatsal, sürekli resim yapıyordu. Kemal ve Mehmet birlikte Anatolia'yı yönetiyordu. Kemal CEO olarak, Mehmet operasyon başkan yardımcısı olarak. Şirket gelişti. Ama daha da önemlisi insanlar olarak gelişmişlerdi. Bir akşam bir aile yemeğinde iki aile haftalık birlikte yemek yerdi, Zeynep bardağını kaldırdı. Bir şey söylemek istiyorum, teşekkürler hepinize. Babama ihtiyacım olan baba olmayı öğrendiği için, Mehmet'e beni gerçekten ilk gören kişi olduğu için, Elif'e ilk gerçek arkadaşım olduğu için, siz benim ailemsiniz ve sizi seviyorum. Hepsi bardaklarını kaldırdı. Sevinç gözyaşları. Kemal ekledi. Ben de bir şey söylemek istiyorum. 5 yıl önce kaybolmuş bir adamdım. Param, gücüm vardı ama hiçbir bağlantım yoktu. Mehmet, sen sadece nasıl baba olunacağına dair tavsiye vermedin. Daha değerli bir şey verdin. Savunmasızlığın zayıflık olmadığını gösterdin. Yardım istemenin cesaret olduğunu, ailenin sadece kanla değil, sevgi ve mevcudiyetle tanımlandığını. Mehmet duygulanarak cevap verdi. Ve sen bana insanların değişebileceğini gösterdin. Asla çok geç olmadığını. Sevgi gerçekten mevcut olduğunda her şeyi iyileştirir. Elif masumiyetle dedi. Ben de bir şey söylemek istiyorum. Büyüdüğümde Zeynep gibi olmayı umuyorum. Cesur ve güçlü. Zeynep gözyaşlarıyla güldü ve Elif'e sarıldı. Ve ben senin gibi olmayı umuyorum. Yumuşak ve sevgi dolu. Ve o akşam kahkahalar, gözyaşları ve koşulsuz sevgiyle dolu o evde iki aile acıdan doğan şefkatle birleşen gerçek zenginliği kutladı. Mevcudiyet, bağlantı ve sevgi.
Bu hikaye size dokunduysa bir beğen bırakın, yorum yapın ve paylaşın. İnsanlığı, şefkati ve iyileşmeyi keşfeden hikayeler için abone olun. Çocukların mükemmelliğe ihtiyacı yok, mevcudiyete ihtiyaçları var ve bunu görmeyi seçen herkes sunabilir. Önemli mesaj, aşırı davranışları olan bir çocuğunuz varsa lütfen profesyonellerle görüşün. Çocuk psikologları, terapistler, danışmanlar. Bu hikaye ilham verici kurgu, profesyonel yardımın yerini almaz.